Emekli 104 Amiral Montreux Boğazlar Sözleşmesi ve laiklik vurgusu yaparak gece yarısı darbe imalı bir bildiri yayınladı. Haddirini aşan emekli askerler sözde bildirilerinde son zamanlarda gerek Kanal İstanbul gerekse uluslararası antlaşmaların iptali yetkisi kapsamında Montreux Sözleşmesi'nin tartışma konusu yapılmasına neden olabilecek her türlü eylemden kaçınılması gerektiğini savunarak siyasetçilere ayar vermeye kalkıştı. 28 Şubat döneminin özlemini çeken emekli askerler, Türk Silahlı Kuvvetleri yönetmeliğinde yapılan düzenleme ve görevdeki bir amiralin namaz kılarken çekilmiş sarıklı fotoğraflarından da rahatsız oldu. Bildirideki en can alıcı ifadeler de bunun arkasından geldi. Sözde bildiride Türk Silahlı Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetlerimizi Atatürk'ün çizdiği çağdaş rotadan uzaklaşmış gösterme çabalarını kınıyor ve tüm varlığımızla karşı çıkıyoruz. Aksi halde Türkiye Cumhuriyeti tarihte örnekleri olan bunalımlı ve bekası için en tehlikeli olayları yaşama risk ve tehdidiyle karşılaşabilecektir ifadeleri kullanıldı. Bildiriye hem devletin üst kademesi ve siyasetçilerden hem de kamuoyundan büyük tepki geldi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, yıllardır içeride dışarıda vatan ve millet düşmanlarıyla cephe cephe amansız bir mücadele sürerken ortalıkta gözükmeyen emekliler kendi uydurdukları gündemlerle kaos simsarlığı üstlenmişler belli değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ise mezarlıkta ıslık çalan korkaklar misali millet iradesini ve Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşunu hazmedemeyen darbe seviciler, demokratik kurumlara, seçilmişlere ve de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ayar verme hadsizliğinde bulunmuşlar. Haddinizi bilin. Bu vesayet muhiplerinin hevesleri en son 15 Temmuz gecesi kursaklarında kalmış, millet olarak unutamayacakları bir ders vermiştik. Bugün de her platformda gerekli cevap en net şekilde verilecektir. Göze alabilene hodri meydan ifadelerini kullandı. Kabine üyelerinden en dikkat çekici mesajlardan birini de Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum paylaştı. Öğrenemediniz ama Türkiye eski Türkiye değil artık ifadesini kullanan Kurum, milletimizin iradesini yok sayarak gece yarıları bildiri yayımlamak kimsenin haddine değildir. Zihinlerinde darbenin izlerini taşıyan vesayetçi odaklarla mücadele sonuna kadar sürecektir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şeklinde görüş bildirdi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise muhtıra tarzında hazırlanarak gece yarısı servis yapılan bildiride imzası bulunan amirallerin rütbelerinin sökülmesini ve emeklilik haklarının kaldırılmasını istedi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bildiriyle ilgili soruşturma başlatırken Milli Savunma Bakanlığı'ndan emekli amirallere anlamlı bir cevap geldi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt içinde ve sınır ötesinde ülkenin hak ve menfaatlerini korumak için hiç olmadığı kadar yoğun ve etkin bir şekilde mücadele ettiğine vurgu yapılarak, böyle bir bildiri yayımlamanın demokrasiye zarar vermekten ve düşmanı sevindirmekten başka bir işe yaramayacağı belirtildi. 15 Temmuz hain darbe girişimine rağmen silahlı kuvvetlerin düşmanları hayal kırıklığına uğratan önemli başarılar elde ettiğine işaret edilerek, uluslararası anlaşmaların kazanç ve kayıplarının da bilgi ve bilincinde olan Türk Silahlı Kuvvetleri, hiçbir görev ve sorumluluğu olmayan kişi veya kişilerin hırs, ihtiras ve şahsi emellerine araç yapılamaz. Bağımsız Türk yargısının gereğini yapacağına inancımız tamdır denildi.